Kutularımız bunlar olsun. Ataçlar iki, üç ve dört orantılı. iki K, üç K ve dört K dedim. Toplam dokuz K, yüz seksen adet ataç var. Buradan K yirmi çıkar. O halde burada kırk ataç, burada altmış, burada da seksen. Her kutudaki kırmızı ataç sayıları birbirine eşitmiş. Kutulardan birindeki kırmızı ataç sayısı tüm ataç sayısının dörtte biri, başka birinde ise üçte biriymiş. Dörtte biri olanın daha fazla olması lazım. Mesela dörtte biri olan bu olsa dörde bölsek on beş tane ataç olacak. Üçte biri olan da bu olması gerekir. Üçe bölünmüyor. Olmaz. Dörtte biri olanın bu kutu olduğunu varsayarsak dörtte biri yirmi tane kırmızı ataç. Üçte biri bu ikisinden biri ama bu zaten üçe bölünmüyor. Bakın bu da yirmi tane. Demek ki sağlanan bu. O halde burada da yirmi tane ataç var. Dolayısıyla kırmızı ataç sayısı üç tane yirmi olduğu için altmıştır. A standartındaki kırk iki B'deki yirmi beşe eşit. A'daki otuz altı B'deki yirmi ikiye eşit. B'deki on dokuz buçuk A'da kaç eşit? Burada değişimler önemli. Mesela kırk iki yirmi beşe, otuz altı yirmi ikiye denk iken aradaki fark altı burada A'da, B'de ise üç. Aynı mantıkla gidelim. yirmi ikiden on dokuz buçuğa indiğimizde aradaki fark iki buçuk iken A'daki fark bunun iki katı, nasıl üçten iki katı altıya değişim artıyorsa burada da iki buçuksa A'da beş olması lazım. otuz altıdan beş çıkartırsak isteneni otuz bir olarak buluruz. Dolayısıyla cevap otuz bir.